Gel. Çek sıra konulardan birinde daha birlikteyiz ama bu sefer o atarlı konuşmayı yapmayacağım. Kendi konuşmamı yapacağım ve sakin bir şekilde bir şey anlatacağım. Biliyorsun ki Bol Giyimli Kukla isimli bir kitabım çıktı ve orada tam olarak olmasa da e, İlluminati veya Masonluk gibi örgütlerden bahsediyorum. Hani o bin yıldır süregelen gizli örgütler ama bizim her bokunu bildiğimiz örgütlerden bahsediyorum. Üç bölümden oluşuyordu kitap. Birinci bölümde diyordum ki işte şu üçgendir, bu gözdür, şu işarettir, bu sözdür. Onların ifadesidir, onlar kullanır. Bunlar da görürsen yani tek gözü gördün tamam masondur. Veya üçgeni gördün, aa piramidi gördün tamam Illuminati'dir. Bu öyle bir geyiğe döndü ki işte ben de kitabımın ilk bölümünde o klasik internette bulabileceğim, belgesellerde bulabileceğim tek gözlü üçgenli şeyleri anlattım. Ama daha sonra kitabın ikinci ve üçüncü bölümünde dedim ki örgütü boş ver, ismini boş ver. Yani Illuminati'ymiş, masonmuş, bunun hiçbir önemi yok. Yani örgüt olmasa da hani diyorlar ya onlar cinlerle birlikte, büyüyle birlikte dünyayı yönetiyorlar. Cinler olmasa, büyü olmasa, örgüt olmasa, Illuminati olmasa, tek göz olmasa, deccal olmasa yine de dünyayı yöneten insanlar var. Bir şekilde bunu yapıyorlar. Tek gözü üçgeni kullanırlar veya kullanmazlar ama bizi yönettikleri kesin. Şu an neredeyiz biliyor musun? Şu an Diyarbakır'dayız. Koşuyorum'dayız. Ve şu an bulunduğum yerde iki bin yedi yılında bir bomba patladı. Bu bomba eğer kamera alıyorsa sağımda solumda insanın yüzleri var. Üstünde insanların suratları var. Suratlar ve isimler. Buraya temsili olarak çizilen suratlar ve yukarıda yazılı olan isimler o bomba patladığında, iki bin yedi yılında bomba patladığında burada ölen insanlar. Peki bu bomba niye patladı? Dedim ya şu an Diyarbakır'dayız değil mi? P K K patlatmıştır. Bir terör örgütü patlatmıştır. Veya devlet patlatmıştır, P K K'nın üstüne atmıştır. Veya Amerika'nın oyunları işte. Yani basit kalıpları sığdırmışız her şeyi. Patladı gitti, öldüler işte. Öldüler, ne olacak ki? Ama o kadar kolay değil. Hani her üçgeni gördüğümüzde aa Illuminati deyip dalga geçiyoruz ya. O kadar basit değil. Ya o kadar her şey denk gelemez. Şimdi gel benimle. Her şey o kadar basit değil diyorum ya. Hiçbir şey söylemeyeceğim. Sadece bak. Sadece kameraya bak.
Sanırım daha fazla açıklamama gerek yok değil mi? Açıklama yapmama. Denk gelmiş olamaz değil mi? Gel. Yani iki bin yedi yılında şu bulunduğum meydanda bir bomba patlıyor. İnsanlar ölüyor. Ve bir tarafa bir anıt yapılıyor. Ölen insanların isimleri falanlar filanlar. Özgürlük. Karşıya bir bakıyorsun. O malum şey. Bunun ismini ben koymuyorum. Sen bunun ismini internette orada burada dalga geçerek, her şeyi espriye alarak koymaya devam et. İnci sözlükmüş, bilmem neymiş, oralarda buralarda dalga geçmeye devam et. Yani interneti kullanıp her boku mizah yapmaya, her bokla dalga geçmeye devam et. Ve buradaki insanlar için de tek bir şey söyleyelim. Öldüler. Bitti o kadar.